Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Xiaomi telefonlarda albüm nasıl gizlenir bundan bahsedeceğim. Bunun için arkadaşlar yapmanız gereken şey çok basit. Galeriye girdik. Burada fotoğraflar kısmına girdik. Burada arkadaşlar bir tanesine basılı tuttuk, seçtik. Ondan sonrasında burada albüme ekle diye bir kısım var. Buna tıkladık. En üstte albüm oluştur, özel albüm ve benim özel oluşturduğum İstanbul Klasiği Kadıköy diye bir albüm var. Burada özel albüme tıkladık. Bunu özel albüme tamam dediğimizde özel albüm kısmından fırlattı bunu. Bakın gördüğünüz gibi normal albümler kısmından da silindi. Tekrardan çıktım galeriye girdiğimde burada görünmüyor. Bunun için arkadaşlar sizin şimdi bunu ilk yaptığınızda size şifre oluşturmanızı isteyecek. Ben şifreyi oluşturdum. Siz yaptınız bunu, direkt olarak şifre soracak size. Albümler kısmına geçtiniz. Bakın yukarıdan aşağı bas çekili tutun. Özel klasör açmak için bırakın dediniz. Ben onu bıraktığımda büyük ihtimal benim ekran kaydım gideceği için ben yapmıyorum şu anda. Siz yaptığınızda size şifre soracak ve şifreyle beraber o ekranı açıp albümünüze giriş yapabilirsiniz. Bu şekilde özel albüme, yani fotoğrafları gizliyor, özel albümü gizliyorsunuz. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Kendinize dikkat edin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.